E, size bazı teknikler anlatacağım, bazı şeyler göstereceğim. Diyeceğim ki bakın e, şimdi mesela burada biliyorsunuz Maps. Şu Maps'in şu hikayesi böyle döner. Bu döndükçe de içeride e, suyun içinde e, alabalığın ilgisini çeker. Alabalık da gelir lap diye yapışır. Şimdi ben bunun yanı sıra böyle e, Adana'dan aldığım böyle bir e, şey var. E, silikon ve kafa kırmızı bir e, şey var. Ondan uğraşacağım. Sahteler var. Şimdi ondan da deneme yapacağım. Sonra geleceğim. E, böyle bir tane şey var. İşte bundan da ilgili böyle bir deneme yapacağım. E, bu karidesle de deneme yapacağım. iki üç şeyle deneme yapacağım. Bakalım şimdi bu denemeler sonuç verecek mi, ne olacak, ne bitecek. Şimdi bununla ilgili bir iki binlik bir makinem var burada. iki binlik makinede de e, bir tane de kendim yurt dışından getirttirdiğim bir kamışım var. Bu kamış ve makineyle de e, gideceğim, iş yapacağım. Biliyorsun bunların isimlerini söylemiyorum. Zaten bunu ben getirdim. Ben satacağım bunu da ama hiçbir şekilde de isim vermiyorum. Hiç isim vermiyorum. Makine de aynı şekilde hiç isim vermiyorum. Makine de iki binlik çok sağlam bir makine. Şimdi bunu buradan fır, dön, fır döndü kullanmadan bunu buradan böyle takıyorum hemen. Ondan sonra benim bunu bağlama stilim de başka böyle. Böyle de bağlayan var. Bunu başka türlü bağlayan da var. Ben böyle daha sağlam olduğuna inanıyorum. Kopacağına inanmıyorum. Çıkacağına inanmıyorum. Böyle daha iyi oluyor. Şimdi bir tur daha attırdık mı? Evet. Artık şöyle hazır bekliyor bak. Şey yok.
Biraz daha tutar mısın?
Evet. Bu hazır. Şimdi bunları da bakın nasıl yaptığıma gel yakın bir göstereyim sana. Şuradan böyle bunu şöyle takıyoruz iğneyi. Ondan sonra böyle götürüyoruz bu iğneyi. Şu üstünden tekrar çıkartıp şöyle şuraya oturtturuyoruz. Heh. Şimdi bunu da bundan da deneyeceğim biraz sonra. Bakalım ne sonuç elde edeceğim. Ne olacak, ne bitecek. Hadi bakalım. Gidelim şimdi balık yakalayalım. Bakalım nasıl balık yakalayacağız, nasıl göreceğiz, nasıl biteceğiz.
Şunlar artık porsiyonluk. Yani şimdi burada bizim tutma amacımız da şu. E, biz burada bunu, bu balığı e, tutmaktaki yani e, stili göstermek istiyoruz. Diyoruz ki bak bu Meps'len bu burada böyle yakalanır. Burada şöyle yakalanır. Değişik şeyler kullanarak göstermeye çalışıyoruz hepsini. Hemen şöyle bunu ilk geleni buraya atıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen hop attık. Şimdi bu porsiyonluk olduğu için alabiliriz onu. Ama daha küçükleri var. O küçüklerini de demin saldık, görüyorsunuz. Salıyorum onları da. Burada deneme amaçlı yapıyoruz. Burada tabii herkes balık yakalar. Çok basit. Atıyorsun. Attıktan sonra zaten Mepps orada oynamaya başlıyor. Oynarken de balık geliyor, vuruyor, alıyorsun. Tekrar göstereyim bak. Heh, bak attım şimdi ileriye. Şimdi göreceksiniz.
Hemen geldi bak bir tane daha. Tabii bu, bu da aslında dışarıda satılan porsiyonluklar kadar ama bunu da aslında şöyle söyleyeyim, bunun buradaki ga- gazellerine elimi sokarak rahat alıp bu e, mepsi bunun üstünden çıkarabilirim ama bu onu yaptığım zaman da balığa zarar vereceğim. Balığa zarar vermemek için hemen şöyle tekrar bak çıkarttım, atacağım bunu hemen. Deneyelim yine. Tabii hep aynı yerde yaptığımız için e, balık artık e, korkuyor. Korktuğu için de şimdi başka yerleri denemek lazım. O başka yerlerde çekim yapmak lazım. Korkmadan mesela şuraya bir kere daha atayım. Şöyle. Alabalık avında en önemli şey e, alabalığa ve oradaki şeylere kendini göstermemek. Kendini gösterdiğin anda alabalığa hemen kaçıyor zaten. Ya her balık da öyledir zaten. Hayvan, bütün hayvanlar kaçar. Ee, şimdi tekrar deneyelim bakalım. Biraz da şu aşağıda. Bakalım orada ne yakalayacağız, neler olacak, neler bitecek.
Gördüğünüz gibi porsiyonluk bir alabalık. Şöyle alta doğru da girmiş. Bunu çıkarmak da çok zor. İnşallah. Heh. Efendim şimdi bunlar kaçak olan, kaçak olan balıklar bunlar. Bu kenarlara gidiyorlar bunlar. Kenarlara giden balıkları da biz yakalamaya çalışıyoruz, yakalıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi güzel balıklar. Bunlar alabalık. Alabalık ama gökkuşağı alabalık diyorlar bunlara da. Çiftliklerden kaçanlar, yan derelerde olanlar, biz de onları yakalıyoruz. Kaçaklar ne büyümüş, ne büyümüş bakın. Ne kadar büyümüş.
Eh maşallah be.